Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar yeni videoma. Bugün sizlerle birlikte nasıl kolay kupa kasılır onu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Savaş topuna geliyoruz arkadaşlar. üçe üçe. Topu rakip takımın kalesine ulaştırıp gol at. Maç bir takım iki gol attığında veya süre dolduğunda biter. Savaş topu etkinliği arkadaşlar. Kolayca kupa kasma yeri arkadaşlar. Hemen girelim. Seri bir şekilde kupa kasılıyor arkadaşlar. Hemen girelim arkadaşlar. Bunu alalım. Hemen Surge'ü de aldık. Hadi. Onu alam, topu alamıyorum. Topu şu an alamıyorum arkadaşlar. İlk şu Surge'ü öldüreyim bir. Rakip gol attı. Top bizde. Tamamdır. Biz de gol attık. bir bir oldu. Hemen alayım bunu. Al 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 abi, al abi. At onu, at onu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolay bir şekilde kupa kasılıyor bu map'te. Bu haritada. Bir kere daha girelim arkadaşlar. Bu sefer beni kaleye verdi. Kaleci kaleye verdi. Top geldi, tamamdır. Shelly'yi almam lazım. Aldım. Tamam. Güzel. Hemen golümü atayım. Tamamdır. bir sıfır öndeyiz. Hemen ultimi atayım şuraya. Topu kaptırdık. Ve golü yedik. Hemen topu almamız lazım. Top geldi, tamam. Hayır, direkten döndü. Atmamız lazım onu. Atamadık arkadaşlar herhalde. Evet, üçünü de aldım arkadaşlar. Üçlü combo yaptım orada. Gördüğünüz gibi. Hemen golümü atayım, ikinci golümü. Ve attım, hemen bu maçı da kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir kez daha giriyoruz. Savaş topu haritasına. Kazanmak için gol at diyor. Ve beni yine tekrardan kaleye verdi gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar burada kupa kasmak fazla zor değil. Ama ilk golümüzü yedik gördüğünüz gibi. Yani burada kupa kasmak fazla zor değil. Yani her zaman kazanacağın diye bir şey de yok. O yüzden ikinci golümüzü yedik. Hemen bir maçta atalım. Evet arkadaşlar, benim bu sefer ortaya verdi. Ortada aldım. O da aldı. Arkadaşım. Ve hemen verdik topu Rico'ya. Rico kardeş at onu. Ve ilk golümüzü attık. Sparta otuz dört gol attı dedi. Rico'yu aldım. Frank'ı da aldık. Tamam. Bul atsın onu. Tamam, Rico da. Tamam arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu haritada kupa kasmak gerçekten o kadar zor değil. Gerçekten ciddi ciddi kupa kasılabilir arkadaşlar. Savaş topu haritasında iki artı bir versus iki artı bir. Gerçekten ciddi ciddi kupalar kasılabilir arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Yani elmas kapmaca, hesaplaşma, hediye talanı, kuşatma, ödül avı buralarda da kasılıyor arkadaşlar. Kasılmıyor değil ama burası biraz daha seri. Bu harita biraz daha seri yani. Neyse arkadaşlar, diğer videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.